Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın, böylece en son ünlü güncellemelerini asla kaçırmazsınız. Bugünün haberi herkesin dilinde. İbrahim Çelikkol'un son dönemde sosyal medyadaki hareketliliği dikkat çekiyor. Kraliyet ailesinin paylaştığı çarpıcı yeni bir fotoğrafı çok beğendi. Ve hayranları bu fotoğraf hakkında konuşmayı bırakamıyor. Fotoğrafta muhteşem görünen oyuncu, İbrahim'in beğenisini açık bir hayranlık ifadesi olarak yorumladı. Ancak bu an internette heyecan yaratsa da, oyuncu Sıla Türkoğlu için işler o kadar da parlak değildi. Son dizisi beklenmedik derecede düşük reytingler alınca hem hayranlarını hem de oyuncuyu hayal kırıklığına uğrattı. Yarışan dizilerin onun dizi performansını derinden etkilediği görülüyor. Sosyal medya şu sıralar karışık duygularla çalkalanıyor. Bazı taraftarlar İbrahim'in bu vestini kutlarken bazıları da Sıla'ya sempati duyduklarını ifade ediyor. İbrahim'in hamlesi ve Sıla'nın durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Eğlence dünyasından daha fazla güncelleme için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.